Ben matematik öğretmeni Hasan Yığın. Bugün sizlerle fonksiyonlar konusunun dördüncü videosunda beraber olacağız. Üçüncü videoda nerede kalmıştık arkadaşlar? Hatırlayacak olursak fonksiyonların çeşitlerinde kalmıştık. Şimdi diğer bir fonksiyon türümüz arkadaşlar, fonksiyon çeşidi olarak eşit fonksiyonlar var arkadaşlar. Şimdi eşit iki fonksiyon arasında eşlemeler yapılacak arkadaşlar. Bu eşlemeler nasıl yapılıyor? Bu eşlemelerin sonucunda da fonksiyonların eşit olduğu çıkacak karşımıza. Bakalım arkadaşlar, A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere F A'dan B'ye, G de A'dan B'ye iki tane fonksiyon tanımlıyoruz arkadaşlar. Bakın A'dan B'ye, A'dan B'ye, aynı kümeden aynı kümeye, A'dan B'ye, A'dan B'ye iki fonksiyon tanımlıyoruz. Bu fonksiyonlar A kümesinden alınan her x eleman için F ve G fonksiyonlarının çıktıları eşit oluyor ise biz bu fonksiyonlar eşit fonksiyonlar diyoruz arkadaşlar. Ve f eşittir g şeklinde gösteriyor. Fonksiyonların eşit olması için tanım ve görüntü kümelerinin eşit olması. Bakın tanım ve görüntü kümelerinin ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması gerekiyor. Tanım kümesindeki her bir eleman için bu elemanların görüntülerinde aynı olması gerekiyor. Arkadaşlar her iki fonksiyonun tanım ve görüntü kümeleri eşit olacak. Tamam mı? Bu küme ile bu kümenin, bu A kümesi aynı bakın. A kümesinden B kümesine, A kümesinden B kümesine. Dolayısıyla A kümesinden A giren her elemanın hem F ve G fonksiyonuna çıktıları aynı olacak. Koşul bu. Şimdi veriliyor arkadaşlar. A kümesini vermiş, B kümesini bu şekilde vermiş. A kümesinden B kümesine fonksiyonu şu şekilde tanımlamış. A'dan B'de G fonksiyonu bu şekilde tanımlamış. F ve G fonksiyonlarının eşit fonksiyonlar olup olmadıklarını bulun diyor. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonların eşit olup olmadığını bulmak için ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar x'e eksi 1 verdik. Bakın burada yapmış. X'e eksi 1 vermiş. Fonksiyonda eksi 1'in küpü 2 ile çarpmış. Eksi 3 bulmuş. Şimdi bu A kümesine aldığımız eksi 1'i aynısını G fonksiyonu içinde değerlendireceğiz. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. Ne çıktı? G'nin eksi 1'deki değeri eksi 3 çıktı. Eksi 1'deki görüntüler hem bu fonksiyonda hem f fonksiyonunda hem g fonksiyonunda aynı. X eşittir 0 için diyelim. X'e 0 verdiğimiz zaman bu fonksiyon eksi 1 oldu. G'ye 0 verdiğimizde bu da eksi 1 oldu. Burada da sorun yok. X'e 1 veriyoruz arkadaşlar. X'e 1 verdiğimizde F'nin değeri 1 oldu. G'nin değeri de kaç oldu? 1 oldu. Arkadaşlar buradan değerlerin hepsi birbirine eşit oldu. F'nin ve G'nin A kümesindeki tüm değerleri için F ve G fonksiyonlarını A kümesindeki değerleri yazdığımızda çıktılar aynı oluyor arkadaşlar. O zaman bu fonksiyonlar eşit fonksiyonlardır diyoruz arkadaşlar. Eşit fonksiyon oluyormuş bu fonksiyonlar arkadaşlar. Bunların adı eşit fonksiyon olarak söyleniyor.
Şimdi bir tane fonksiyonumuz daha var. F fonksiyonu reel sayıdan reel sayılara tanımı. Bakın arkadaşlar f fonksiyonunu x küp çarpı a eksi 4 parantez içinde bu şekilde bakın 2b eksi 3 parantez içinde x kare eksi 5x artı 7. G fonksiyonu da reel sayılardan reel sayılara 2x küp artı 3x kare eksi c artı 1x artı d eksi 1 fonksiyonları veriliyor. F ve G fonksiyonları eşit fonksiyonlar ise işleminin sonucunu bul diyor. Arkadaşlar bu fonksiyonlar eşitse x küplerin önündeki sayılar eşit olacak. Anlaşıldı mı? A eksi 4'ü 2'ye eşitliyoruz. A eksi 4 2'ye eşitlenmiş. A'yı kaç bulmuşuz? 6 bulmuşuz. Bakın. Şimdi x karenin önünde 2b eksi 3 var. X karenin önünde 3 var. 2b eksi 3 eşittir 3'e. 2b 6'dır. B'nin değeri 3'tür. B'yi de bulduk. C'nin x'in önünde eksi 5 var arkadaşlar. X'in önünde c artı 1 ama önünde eksi olduğu için eksi c eksi 1 diye alacağız. Eksi c eksi 1 eşittir. Eksi 5'e diyeceğiz. Buradan attık eksi 4. C'nin değeri de 4 gelecek arkadaşlar. Bakın C'yi de 4 bulmuş zaten burada. Burada sabit sayılar var şimdi. Sabit sayı x değişkeni yok bakın burada. 7'yi d eksi 1 eşitlersek d'de 8 gelir arkadaşlar. D'yi de 8 bulduk. İstenilen değerleri şu eşitlikte soru ne istiyor? AB ile AB çarpımı ile CD çarpımının toplamını istiyor. Bunları topladığımızda da cevap 50 geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Arkadaşlar şimdi şu fonksiyonlara bakalım. Şimdi arkadaşlar reel sayılar fark 1. Bakın bu fonksiyon reel sayıların farkı 1'den, yani reel sayılar kümesinde 1'in dışındaki sayıları alacağız. 1'in dışındaki sayıları bu fonksiyona yazabiliriz. Neden? Çünkü bu fonksiyona 1 yazdık mı paydayı 0 yapıyor. Bu fonksiyon olmaz o zaman. O zaman ne yapıyoruz? Bu fonksiyonun tanım kümesi bu. Bu fonksiyonun tanım kümesi reel sayılar. Zaten bu fonksiyondan tanım kümelerine farklı arkadaşlar bakın. Fonksiyonların eşit fonksiyonlar olup olmadığını bulun diyor. Bu fonksiyonun tanım kümeleri farklı olduğu için zaten bu fonksiyonlar birbirinden farklıdır. Bak biz bu fonksiyonda 1 yazabiliyoruz. Ama bu fonksiyonda ben 1 yazamıyorum. Aşağısı 0 oluyor. Tanım kümeleri farklı olduğu için bu fonksiyonlar eşit fonksiyon olamaz arkadaşlar. Yani f'in 1'deki değeriyle değerini bulamazsın ama g'nin 1'deki değerini buluyorsun. Yani f'in 1'deki değeri eşit değildi g'nin 1'deki değerini zaten bunu bulamıyoruz ki buna eşit olabilsin. Dolayısıyla bu fonksiyonlar eşit fonksiyonlar değildir arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonumuza bakalım. Şimdi bu fonksiyonumuzda arkadaşlar bu geçen yıllarda arkadaşlar harf ifadelerin çarpımıydı bunlar. Çarpanla ayırma konusunda vardı. Harf ifadelerin çarpımı vardı. Bunları hatırlarsanız şimdi yapalım arkadaşlar. Reel sayıdan reel sayıya fx fonksiyonu verilmiş. Reel sayıdan reel sayıya gx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Bu fonksiyonlar birbirine eşitmiş. Bakın eşittir diyor. A, B eksi C nedir diyor arkadaşlar. Bunların toplamları nedir diyor.
Şimdi arkadaşlar ben burada yerim yeterince olmadığı için, burada karışacağı için ben buradaki çözümü size anlatayım. Ne yapmış bakın, 2x ile x'i çarpıyoruz. 2x kare diye yazıyoruz arkadaşlar. Sonra 2x ile 2'yi çarptık. 4x olarak yazdık arkadaşlar. Eksi 1 ile x'i çarptık. Eksi x olarak yazdık arkadaşlar. Eksi 1 ile 2'yi çarptık. Eksi 2 olarak yazdık. Burada da artı 10 var arkadaşlar. Bunların toplamı ne oldu arkadaşlar? 2x kare artı 3x artı 8 oldu. Bak x'li terimleri x'li terimleri toplarsanız 2x kare artı 3x artı 8 diye de bu fonksiyon çarpımı bulmuş olduk. Bizim fx fonksiyonumuz 2x kare artı 3x artı 8 oldu arkadaşlar. Şimdi gx fonksiyonuna bakalım. A eksi 1 x kare eksi 2bx artı 5x. Bakın iki tane x'li terim var arkadaşlar burada. Ne yapıyoruz bunu? Ne yapıyoruz? Ortak parantez alacağız şimdi. X'leri alacağız buradan arkadaşlar. A eksi 1 x kare artı eksi 2b artı 5 diye bunu yazdık. Parantezinde x artı 3c eksi 1 diye de bunu yazdık arkadaşlar. Bak x'leri ortak paranteze aldık. Şimdi bu fonksiyonlar birbirine eşit verilmiş zaten. Eşittir diyor bize. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Biraz önce yaptığımız örneğin aynısı. X karenin önünde 2 var. X karenin önünde a eksi 1 var. A eksi 1 2 eşitse a'nın değeri 3'tür arkadaşlar. Bakın a eksi 1 2 eşitse a'nın değeri 3 olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi eksi 2b artı 5'i kime eşitliyoruz? Eksi 2b artı 5'i de 3'e eşitliyoruz arkadaşlar. X'in önünde 3 var. X'in önünde eksi 2b artı 5 var. 3'e eşitledik. Buradan neyi buluyoruz arkadaşlar? Bakın eksi 2b 5'i bu tarafa atarsan eksi 2 olur. Eksi 2b'yi eksi 2'ye böldünüz mü? Ya da ne yaptık arkadaşlar? 2b'yi buraya attık. 3'ü buraya attık. 2b 2'dir. B'nin değeri 1 gelir arkadaşlar. Şimdi x'li terimi yaptık. Şimdi arkadaşlar diğerine geldik. Sabit sayılara geldik. Bakın 3c eksi 1 8'e eşitmiş. 3c eksi 1 8 ise c'nin değeri buradan 3 gelir arkadaşlar. Bunu da yaptık. Buradan a artı b eksi c'nin toplamı da 1 geliyor arkadaşlar. A ile b'yi topla. A ile b'yi topla. 4 oldu. C de 3 oldu. Sonuç 1 oldu arkadaşlar. Bu da sorunun çözümü oluyor. Evet, biraz uğraştırıcı bir soru ama zor bir soru değil. Sadece işlem gerektiren bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birim fonksiyon. Birim diğer adı özdeşlik fonksiyonu dediğimiz fonksiyon. Arkadaşlar bu fonksiyonda bakın ne girmiş? A girmiş A'ya. A kümesinden A kümesine tanımlı olacak bu fonksiyon arkadaşlar. Bakın bu fonksiyonun özelliği neymiş? F A'dan A'ya bir fonksiyon olmak üzere A'dan aldığımız her x eleman, yani A kümesinden aldığımız her bir eleman için yine bu elemanın görüntüsü kendisi oluyor ise A kümesinde yine kendisine götürecek. A'yı kendisine götürdü. B'yi kendi, bak her elemanı kendisine götüren bir fonksiyon oluyor bu. Bu fonksiyona biz birim fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Biz bunu büyük I harfiyle de gösterebiliyoruz.
Arkadaşlar tamam mı? Şimdi birim fonksiyon, yani diğer adıyla fonksiyona ne girerse o çıkar diye de bilirsiniz. Fonksiyona B'ye girmiş, B'ye götürmüş. C girmiş, C'ye gitmiş. D girdi, D. O zaman biz bu fonksiyonu şöyle yazalım arkadaşlar. Bakın bu fonksiyon neye çıkıyor? Ne girerse o fonksiyon çıkıyor arkadaşlar. Bakın fx eşittir x oluyorsa fx fonksiyona birim fonksiyon denir dedik. Şimdi bak fonksiyona 7 girmiş, 7 çıkmış. A artı 4 girmiş, A artı 4 çıkmış. 5'in küp kökü artı 2 girmiş, 5'in küp kökü artı 2 çıkmış. X artı 10 girmiş, x artı 10 çıkmış. Arkadaşlar ne girerse o çıkıyor bu fonksiyon, tamam mı? Şimdi bakalım arkadaşlar, bu fonksiyon birim fonksiyon, reel sayılardan reel sayılara f birim fonksiyon olmak üzere ifadesinin değerini bulun diyor arkadaşlar bize. Bu fonksiyona ne girmiş arkadaşlar? 2 artı 10 girmiş. Ne çıkar? 2 artı 10 çıkacak. Buraya ne girmiş? Ne çıkacak? A eksi 4 çıkacak. Eşittir eksi 15 diyorum. A eşittir eksi 15 diyorum. Buradan 3A artı 3A artı 6 eşittir eksi 15. Buradan 3A eşittir eksi 21. A'nın değeri eksi 7 geldi arkadaşlar. Bu fonksiyon ne yaptı? Bu fonksiyon f a kare eksi 1 fonksiyonunu bulalım. Bu fonksiyon ne çıkartır arkadaşlar? A kare eksi 1 çıkacak değil mi? Eksi 7'nin karesi 49. 1 çıktı kaç gelir arkadaşlar? 48 gelir. Bu fonksiyon da 48 olarak bulunur. Bakın burada zaten işlemleri yapmış. Bu şekilde de bunları ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Burada uzatmış arkadaşlar. Biz hemen çıkarız. 2 artı 10 a eksi 4 dedik. Eksi 15 eşit dedik. A'yı eksi 7 bulduk. A eksi 7 ise bu fonksiyon değerini istiyor. Bu fonksiyon birim fonksiyondu. Ne girerse o çıkacak arkadaşlar. Buradan da biz bu değeri 48 olarak bulmuş olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Bakalım, bir çocuk oyun merkezindeki jeton makinesi bozulmuştur. Bir çocuk oyun merkezinde çocukların oynadığı ve oyun oynadıkları merkez arkadaşlar. İçine atılan paraya eşdeğer jetonların alt bölmeye düşmesi gerekirken atılan para olduğu gibi alt bölmeye düşmektedir. Cebinde birer adet 1 Türk lirası, 5 Türk lirası, 10 Türk lirası ve 20 Türk lirası bulunan Tuğba Hanım çocukları Utku ve Mert'i bu oyun merkezine götürmüş ve jeton makinesine cebindeki paralardan birini atmıştır. Paranın olduğu gibi alt bölmeye düştüğünü görünce aynı işlemi cebindeki bütün paralarla tekrarlamış ve her defasında attığı paranın olduğu gibi alt bölmeye düştüğünü görmüştür. Buna göre bu bozuk jeton makinesinin yaptığı bu işlemi bir fonksiyonla ifade edip bu fonksiyonun türünü yazınız diyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yani yeni nesil soru dediğimiz sorulardan biri. Yani bu fonksiyon arkadaşlar mesela 1 lira, 5 lira, 20 lira. 1 lira yatıyorsa 1 lira olduğu gibi aşağı iniyor arkadaşlar. Bak fonksiyon düşünürsek 1 girdi 1 çıktı. 5 girdi 5 çıktı. Makinenin aşağısından çıkıyor. 5 lira attım 5 lira çıktı. 10 lira attım 10 lira çıktı. 20 lira attım 20 lira çıktı. Değil mi? O zaman bu fonksiyonu nasıl modellendiririz biz? Fx eşittir fx eşittir x şeklinde modellendiririz. Ne girerse o çıkıyor makineden. Hani bazı makineler ne yapıyor? Attı, çalışan bir makine olmuş olsa attığın jetonu ne yapmaz sana vermez. Yani ya da parayı sana vermeyecektir. Evet arkadaşlar, şimdi fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre m çarpı n değerini bul diyor. Bu fonksiyon birim fonksiyonsa arkadaşlar birim fonksiyondan şunu bileceğiz. Bak fx eşittir x. Arkadaşlar x bunun önünde kaç var? 1 var. Burada ne var? Sabit sayı 0 var arkadaşlar. O zaman sabit bu fonksiyon birim fonksiyon derse biz bunun önünü 1 yapacağız. Şu sabit sayıyı da 0 yapacağız arkadaşlar. Bu fonksiyon sabit birim fonksiyon olsun. Birim fonksiyon olabilmesi için x'in önündeki değer 1, sabit sayı da 0 olacak. M'nin değeri 2 olmalı. N'nin değeri eksi 3 olmalı arkadaşlar. Bak burayı 0 olması için eksi 3 olmalı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? M'nin değeri, evet bakalım burada. Pardon, bura 1 olacaktı. M eksi 2'nin değeri 1 ise M eksi 2'yi 1'e eşitleyelim arkadaşlar. Şurada hata yaptık. M'nin değeri bu durumda 3 olur arkadaşlar. N'nin değeri de eksi 3 olur arkadaşlar. M çarpı N'nin değeri de eksi 9 yapar. Şimdi geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Diğer sorumuz f R'den R'ye f birim fonksiyonmuş arkadaşlar. Neymiş bu? Birim fonksiyon. Birim fonksiyona ne girerse o çıkar arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyona 3x eksi 1 girmiş. Ne çıkacak? 3x eksi 1 çıkmak zorunda bu fonksiyondan arkadaşlar. Evet, k artı 1. Bakın k artı 1. Yani yazmış arkadaşlar. Bakın burada bunu yazmış. Aynı şeyleri biz yapacağımız için size burada gösterelim. 3x eksi 1 çıkmış. Arkadaşlar bu fonksiyonlar bakın bu sol taraf sağ tarafa eşitmiş. Bu sol tarafın sağ tarafa eşit olabilmesi eşit olduğuna göre diyor. K, M, N değerlerini bulunuz diyor. Toplamının değerini bulun diyor. Arkadaşlar şimdi sol tarafta 3x eksi 1 var. Sağ tarafta bu değerler var. Bakın fonksiyonda bu şekilde vermiş burayı. Şimdi x kareli terim solda var mı? Yok. Bu taraf bu tarafa eşitse x karenin önü ne olmalı? 0 olmalı. X kareli terim olmayacak burada arkadaşlar. X karenin önündeki sayı 0 olmalı. K artı 1'i 0 olarak almak zorundayız. X'in önünde kaç var? M eksi 2 var. M eksi 2'yi 3'e eşitleyeceğiz. M'nin değeri kaçtır arkadaşlar? M'nin değeri M eksi 2 3 ise M'nin değeri 5'tir arkadaşlar. Eksi n artı 5'i de 1'e eksi 1'e eşitledik. N de buradan 6 geldi arkadaşlar. M, K, M, N toplamı da 10 yapar arkadaşlar. Bu toplamda bize 10 olarak Vermiş olacak. Soru cevabı 10 olacak. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Evet. Arkadaşlar şimdi sabit fonksiyona geldik arkadaşlar. Sabit fonksiyon arkadaşlar, sabit, bakın mesela burada A'dan B'ye bu bir fonksiyondur. Bakın bütün elemanlar bir elemana gidiyor. Gördünüz mü? Mesela bu fonksiyonu şöyle yazacak olursak fx eşittir kime gidiyor? 3. Arkadaşlar bakın A girdim 3'e gider. B girdim 3'e gider. C girdim 3'e gitti. D girdim 3'e gitti. E girdim 3'e gitti. Biz bu tür fonksiyonları sabit fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Sabit fonksiyon arkadaşlar. Yani sabitlemiş. Yani deriz ya, ya sen bir yer sabitlendi ne dersen de kafa takıldı bir yere, ne dersen de o çıkıyor bu adamdan diye günlük hayatta biz bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz değil mi? Yani sen bir yere takıldın, ne yaparsan yap oradan çıkamıyorsun gibi. Yani işte burada fonksiyonda ne verirsen ver hep aynı değeri çıkartıyor. Ne verirsen ver hep aynı değer çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar burada bir örnek vermiş. Evet arkadaşlar, Orhan Bey'in mağazasında 5 çeşit ürün satılmaktadır. 5 çeşitmiş arkadaşlar. Orhan Bey hesapları kontrol ederken mağazadaki ürünlerin satışlarının yeterli düzeyde olmadığını görmüştür. Bunun üzerine satışları artırmak amacıyla her bir ürün sadece 5 Türk Lirası sloganlı bir kampanya başlatmış ve mağazadaki her bir ürünü 5 Türk Lirasına satmaya karar vermiştir. Kampanya sonucu satışların istediği düzeye geldiğini görünce kampanyayı sürekli hale getirmiştir. Buna göre Orhan Bey yaptığı kampanyadaki satış statistiğini gösteren bir fonksiyon yazarak bu fonksiyonun türünü bulunuz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir mağazada 5 çeşit ürün var. 5'inde fiyatı farklıdır. Belki bunlar hepsi pahalıdır. Bilmiyoruz. Belki hepsi ucuzdur. Bilmiyoruz. Bunlar pahalı, bunlar ucuz. Pahalı. Bilmiyoruz onu. Ama ortalama bir fiyat belirlemiş. Ne olsun demiş. Her şey 5 milyon demiş. Kaç lira demiş? Her şeye 5 Türk lirası demiş. Tamam mı? Ne verirsin, ne alırsan al mağazadan 5 lira. Belki pahalı bir ürünü de 10 liralık bir ürünü belki 5 liraya alacaksın. Daha avantajlı ama ne olacak? Belki 3 liralık ürünü de 5 liraya almış olacaksın. Şimdi ne yapıyor? 5 tane ürünü var bu adamın mağazasında. A, B, C, D, E diye ürün var. Şimdi fonksiyon satış demek arkadaşlar. Fonksiyon satış. Yani ben buraya mağazaya hani kasa diye düşünün. Kasada adam bekliyor. A liralık ürün aldım. Adama birkaç lira veriyorum? 5 lira veriyorum. B ürünü aldım. Yine 5 lira verdim. C ürünü aldım. 5 lira verdim. D ürünü aldım. 5 lira. E ürünü aldım. 5 lira. O zaman bunu sabit fonksiyon olarak fx eşittir 5 diye yazabiliyoruz arkadaşlar. Bunu fonksiyon modellemesi yaparsak bu duruma fx eşittir 5 diye de biz bunu yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım ben buradan. Fonksiyon reel sayıdan reel sayılara tanımlıymış. Fonksiyon ve f sabit bir fonksiyondur. Bu fonksiyon nasıl fonksiyonmuş arkadaşlar? Sabit bir fonksiyonmuş. Buna göre t'nin değerini bulunuz. Sabit fonksiyonlarda arkadaşlar unutmayın. Sabit fonksiyonlarda sayı vardır arkadaşlar. X'li terimin önü 0 olmalı. Bakın x'li terimin önü 0, sayı var arkadaşlar, sayı. A, B, C gibi sayılar olacak. Bu sayıda ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan farklı olmalı. Yani bu sayı sıfırdan farklı olacak.
Evet, bakalım arkadaşlar. Burada fx sabit fonksiyon olduğundan x'in katsayısı 0 olmalı. Arkadaşlar eğer bu da şey olursa, yani burada 0 olursa fx eşittir 0 fonksiyonu olur bu. Ama yani bunu özel tanımlamıyorlar. Fx eşittir 0 fonksiyonu diye tanımlanmıyor. Yani burada arkadaşlar ne oluyor? Biz bu fonksiyonu fx sabit fonksiyonda x'in katsayısını 0 yapıyoruz arkadaşlar. Bunu bilin yeterli bizim için. X'in katsayısı 0 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şu fonksiyonda ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? X'in katsayısını 0 yapmak için t eksi 4'ü eşittir 0 diye yazacağız. T'yi 4 olarak yazacağız arkadaşlar. T'yi 4 olarak yazdık. Anlaşıldı mı? Burada istenilen değer t 4'tür arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fonksiyonları, bazı fonksiyonları kesirli olarak da verebilirler bize. Kesirli olarak verdiği zaman ne yapacağız? Ona bakalım arkadaşlar. Tanımlı olduğu aralıkta fx biçiminde verilen fx fonksiyonu sabit fonksiyonu ise sabit fonksiyonda arkadaşlar şu şekilde bir fonksiyon verirse bize x'in katsayı oranları sabit sayıların oranlarına eşittir diyoruz. Şöyle bir eşitlik yazıyoruz arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Sabit eşitliğe oran orantı diyoruz. Yani böyle bir fonksiyonun sabit fonksiyon olabilmesi için olması gereken koşul x'in katsayı oranlarıyla sabit sayıların oranları birbirine eşit olmak zorundadır diyoruz. Evet, bununla ilgili örneklere geçelim. Evet arkadaşlar, burada ispatını yapmış. Yani burada ispatını yapmış. Meraklı arkadaşlar açar bu ispatını buradan çalışırlar arkadaşlar. Evet, şimdi bu örneğimize geçelim. Bu fonksiyonun sabit fonksiyon olduğuna göre k'nın değerini bulun diyor. Sabit fonksiyonda arkadaşlar ne yaparız? 4x artı k artı 1 bölü 2x eksi 1 diyor. X'in katsayısı 4'ün 2'ye oranı diyoruz arkadaşlar. K artı 1'in de eksi 6'ya oranı diyoruz arkadaşlar. 24 eşittir 2k artı 2 oldu mu? Eksi 24 arkadaşlar burası. Attık eksi 26. K'nın değeri de eksi 13 gelir arkadaşlar. K da kaçmış? Eksi 13 oluyormuş. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım. F birim fonksiyon. Bakın f birim fonksiyonmuş. Neymiş? Birim fonksiyon. G sabit fonksiyon olmak üzere olduğuna göre f bu değerlerin toplamını bulun diyor. F birim fonksiyon. Birim fonksiyonu ne girerse o çıkar bakın. F'in 7 f x artı 3. Gördük mü arkadaşlar? X artı 3. Birim fonksiyon. Arkadaşlar bu aynen böyle x artı 3 olarak gelecek arkadaşlar. Gx de sabit fonksiyon. Gx'i bulalım bakalım biz. Gx'in ne olduğunu bilmiyoruz şu anda. X artı 12 yazdık. X'ler birbirini götürdü. Gx fonksiyonu nedir arkadaşlar? Gx fonksiyonu 9 olur arkadaşlar. Bakın. Buradan x'ler birbirini götürdü. Gx fonksiyonu 9 oldu arkadaşlar.
Şimdi bu fonksiyon birim fonksiyon. F'in 7'deki değeri kaçtır? F'in birim fonksiyon f7'deki değeri kaçtır arkadaşlar? 7'dir. F77'nin değeri kaçtır arkadaşlar? F77'nin değeri de 9'dur arkadaşlar. Bu fonksiyon sabit fonksiyondur. Gx'in değeri 9'dur çünkü. Ne girersem gir 9 olur. Ve bunların toplamı kaç yapar arkadaşlar? Bunların toplamı da 16 olur. Bakın bunları toplarsanız bu değer de 16 olur. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Fx fonksiyonu birim fonksiyon. G fonksiyonu sabit fonksiyon olmak üzere olduğuna göre x'in değerini bul diyor. Fx fonksiyonu birim fonksiyon. Birim fonksiyon ne girerse o çıkar arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bakın f birim fonksiyon olduğunda ne girmiş bu çıkmış. Ne girdiyse bu çıktı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Heh. Şimdi bu fonksiyon fx fonksiyonu birim fonksiyonu. Burada da ne girdiyse o çıkacak. Bak 2x eksi 7'de ne girdiyse o çıktı. Şimdi yazdık bakın. Bunun yerine 2x eksi 7 yazdık. 3 çarpı 2x eksi 7. Bu fonksiyonun yerine 7x artı 5 yazdık. Gx eksi 2 yazdık. Burada da gx küpü yazdık arkadaşlar. Bu fonksiyon sabit fonksiyon. Yani gx'in bir değeri var arkadaşlar. Gx'i bulalım. Yani gx fonksiyonuna biz ne diyoruz? Şimdi onu bulacağız. Bunlar sabit olduğu için buna ne girdiyse aynısı çıkacak. Yani bu sabit zaten arkadaşlar. Gx eksi 2. Mesela gx fonksiyonu ne olsun? A olsun misal. A olsun. Gx eksi 2 de nedir? Arkadaşlar x eksi 2 de girsen yine a'dır. Y'ye x küp de girsen yine a'dır. Bununla bunun değeri aynıdır. Bunlar birbirini götürür arkadaşlar. Yani buradan da 7x artı 5 eşittir 6x eksi 21'e. X buradan eksi 26 gelir. Evet arkadaşlar, diğer bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu da dördüncü videomuz oldu arkadaşlar. Kaldığımız yerden 5. videodan devam edeceğiz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.